Size çok fazla mutsuz bir tane haberim var.
Evet arkadaşlar, tabii ki de yanında ben de varım. Hatta ışınlanacağım. Benim halimi görün arkadaşlar. Bu kız için ne yaptım kendime? Arkadaşlar bu kız için ne yaptım?
Arkadaşlar hesabıma kısıtlama gelmiş.
Geldim arkadaşlar.
Nasıl? Azıcık mutlu oldum çünkü arkadaşım gelebildi.
Geldim.
Özel dünyada oluşturamıyorum. Arkadaşlarıma da ışınlanamıyorum arkadaşlar. Sadece arkadaşlarım bana ışınlanabiliyor.
Evet arkadaşlar ve mutsuz olduğum için yüzümü sinirli yaptım.
Sinirli değil, mutsuz yüzü yapmışsın.
Sinirliyim ben.
Ben de ağlak yüz yaptım.
Bu benim sinirli halim arkadaşlar.
Ne ya?
Yani kıyafetim biraz güzel olabilir ama.
Yani güzel yapmış kıyafetini ama kendisini beğenemedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısıtlama ne zaman geçer onu bana söylerseniz çok fazla sevinirim.
Evet arkadaşlar, çok mutsuzum şu anda.
Öyle de yapmışsınız. Arkadaşlar bu arada Ela Medya'yı da takip etmeyi unutmayın. Bir tane Detregilleri.
Yani ben bu konuya çok sinirliyim şu anda.
Kısıtlama geldiği için arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum ama bir tek annemin hesabından yapabileceğim arkadaşlar.
Yapmazmışmış mıyım? Yapmazmış mıyım? Hadi arkadaşlar eve ışınlanalım. Ben kendi evimde
Ama iki Ela Medya gelebildi.
ben gelirim zaten. Arkadaşım bu konuda yardımcı olmam gerekiyor.
Arkadaşlar yeni bir tane araba aldım. Onu şu anda kullanmak istemiyorum bu yüzden. Arkadaşlar bu arada bu konu bugünden 2 gün sonra başladı. Yani pazar günden 2 gün sonra başladı arkadaşlar bu konu.
Arkadaşlar robotuma bakın.
2 gün hatta önce başladı arkadaşlar.
Özgür sen de kıyafetleri tanıtsana.
Ne kıyafeti diyor? Tanıttım ben onları. Arkadaşlar bu videoda hesabıma kısıtlama geldiği için çekiyorum arkadaşlar. Yoksa bu videoyu hiç çekmezdim. Ve arkadaşlar Ela Medya ya da bugün yeni bir tane video geliyor arkadaşlar Ela Medya kanalına.
Evet. Evet şu an geldi. Bir tane daha video yollayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çektim. Hatta şu an bir tane daha çekeceğim birazdan arkadaşlar. Onu hazır üstünü sonra hazırlarım. Sürpriz olsun.
İlk önce benimkisini çekmek istedik.
Evet arkadaşlar. Çünkü Özüme önemli bir konu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Özüme bu konu için bir pet hediye etmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Bir tane
Ben sana ne vereyim?
Bir tane kızıl panda hediye edeceğim.
Ben sana ne vereyim?
Ne bileyim bir şey ver işte. Arkadaşlar böyle ben böyle konularda çok üzüldüğüm için pet vermeyi düşünüyorum yani.
Arkadaşlar.
Ayrıca arkadaşlar oyunda benim birazcık bacağım acıyor yani. Bu yüzden oyunda üzgünüm biraz. Bana da oyunda yardımcı olmak için biraz pet verebilir misiniz? Pet vermeden çok seviniyorum.
Arkadaşlar.
Ayrıca arkadaşımız geldi. Of. Şaka yaptım arkadaşlar.
Ya.
<laughs> İyi ki gelsin, evet. Şaka.
Arkadaşlar bu kadar üzücü bir durumda yanımıza ışınlanan arkadaşımız.
Ya bizim, evet arkadaşlar biz bunları
Mutlu mutlu. Bir de eğer gülerse gerçekten çok fazla kızacağım arkadaşlar.
kalp kalp. Ama biz çok mutsuzuz yani. Bunu unutma Naz.
Ev mi? Ne evi Allah aşkına?
Naz şimdi bu videoyu izlemezsen üzülürüm yani Nazcığım. Çünkü evet Naz, çünkü önemli bir konudayız.
Evet, üzülürüz.
Bir özel dünya hayır diyeceğiz yani. Bu yüzden mutsuz anlatmaya çalışacağım. Özel başka bir dünya. Anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Başka bir dünya. Özel başka bir dünya. Böyle böyle yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu anda çok üzgün olduğum için ağlayan emoji atıyorum. Ben birkaç dakika falan sessiz kalmış.
Neyse arkadaşlar bu hiç umursamıyor, anlamadım.
Bari çarktan güzel bir şey çıksın.
Hadi bari çıksın ya. Neyse iyidir, resim koyarız.
Ama ben de ondan 20-40 tane falan aldım.
Evet.
Para çıktı yine arkadaşlar, iyidir.
Ya admin duyuyor musun bunları?
Evet admin, lütfen bunları kaldırır mısın gerçekten?
Yani ya dedikleri yalan.
Üzülüyoruz.
Yalan o bildirmeler. Hepsi yalan.
Evet.
Hepsi yalan.
O beni bildiren kişi yalan, yanlışlıkla bir şey bilmeden bildirmiş.
Yani İngilizce'de arkadaşım yanlış yaptı diyeceğim.
Lütfen düzeltin.
Nasıl deniliyordu? My friends not understand admin. Okay? Allah'ım ya.
Ve bir tane arkadaşımız yanlışlıkla şey yapmış. Bu bir tane konu vardı. Anlatması özel bir şey arkadaşlar. Gerçek hayatta olduğu için gerçek hayatımızdan biz bahsedemeyiz.
O yüzden hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. O zaman o kadar şey bekletme. O zaman çekilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Ve aşağıdaki yorumlarda geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Yani şu kıza yardım edin arkadaşlar. Yardım edin.
Arkadaşlar vallahi bir yıl eğer sürerse vallahi arkadaşlar size hiç video çekemiyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bir de arkadaşlar yorumlara eğer geçmiş olsun yazarsanız da çok seviniriz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Evet, görüşürüz.
Hoppa. Görüşürüz.